Belki farkında değilsin ama dans ederken sadece hareket etmiyorsun. Atalarının binlerce yıllık hayatta kalma becerisini çağırıyorsun. Bugün stres atmak için dans ediyoruz ya, ilkel topluluklar da aynı şeyi yapıyordu. Ama onların stresi birazcık farklıydı. Onlar hayatta kalmak için avlanmak zorunda olduklarında dans ediyorlardı. Antropolojik araştırmalar gösteriyor ki avcı toplayıcı topluluklarda dans av öncesi bir beden hazırlığıydı. Kalahari'deki San topluluğu ritmik adımlar ve nefesle trans haline geçiyordu. Beden tetikte ama odaklı, sinir sistemi sakinleşmiş oluyordu. Hadza ve Aborjin topluluklarında da benzer ritüeller yapılıyordu. Grup ritmi ve şarkılar topluluğu ava hazırlıyordu. Yani dans, koordinasyon, çevresel farkındalık, grup uyumu, liderlik gibi hayatta kalma yetilerini güçlendiriyor. Bir nevi arketipsel av provası diyebiliriz. Savaşımız artık aslanlarla değil ama hayatta kalma mücadelemiz devam ediyor. Stres, kaygılar, belirsizlik, görülmeme, sevilmeme, yetersizlik gibi hisler bedenlerimizi tetikliyor. Her bir düşünce birer av gibi peşimizde. Sen de tam bu yüzden dans ediyorsun. Dans bedenindeki ilkel hafızayı yeniden uyandırıyor. Dans ettiğinde içindeki o kadim kod açılıyor. Hazırım. Ve işte tam o anda harekete geçmek kolaylaşıyor çünkü bedenin avcı moduna geçiş yapıyor. Hedefin mi var? Önce dans et, sonra git ve onu al.